2020 yılı Şehir Ödülleri Türkiye Ödülleri'nin takdim edileceği Serhat Şehir Ardahan'dan hepinize merhabalar. Ben Ardahan Valisi Hüseyin Öner. Yüzlerce yıllık geçmişe tanıklık eden tarihi kaleleri ve kuleleriyle, sonbaharda bile solmayan yemyeşil tabiatı ve çiçeklerle bezenmiş yaylalarıyla, kış aylarının keyfe dönüştüğü Yanlızçam Kayak Tesisleri Turizm Merkezi ile, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı tarihi kongre binasıyla, doğa harikası Şeytan Kalesi ile, Türkiye'nin kışın tamamen donan en büyük gölü olan ve farklı deneyimleriyle insanı adeta büyüleyen Çıldır Gölü ile ve unutulmaz lezzetleri sizlere tattıracak yöresel ürün ve ikramlarıyla sizleri iklimi soğuk ama insanı sıcak memleket Ardahan'a davet ediyorum. Ardahan'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümü olan 23-24 Şubat 2021 tarihlerinde buluşmak üzere.